Merhaba çocuklar. Sizi penguen dansıyla karşılayayım. Evet. Bugün çocuklar matematik dersinde grafik konusunu işleyeceğiz. Ama ders başlıyor. Evet. Müziğimi kapatacağım. Çocuklar dersin sonunda penguen dansıyla oynayacağız. Bilmeyenler öğrenecek, bilenler de hatırlayacak, tozunu alacak ve hem eğlence hem spor. Tabii ki biz de motivasyona, bizim de motivasyona ihtiyacımız var. Bizim de enerjiye ihtiyacımız var. Her zaman ders değil. Ders yapıldıktan sonra diğer derse geçiyoruz. Çünkü spor da bir ders. Dans da bir ders. Bir kuşun iki kanadı gibidir. Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve diğer dersler bir kanadı, diğer taraftaki kanat da müzik, spor, görsel sanatlar ve aklınıza ne gelirse. Evet, kuş eğer iki tarafta çalışırsa bu kuş sizsiniz. Kartallar gibi uçar, istediğiniz gibi süzülürsünüz. Ama dans, spor, müzik, aklınıza ne gelirse sanatla ilgili hiçbir şey yapmazsak, çok az yaparsak bu kanat zayıf düşer. Yerlerde sadece gezeriz. O yüzden kartal ve şahin olmak istiyorsak ne kadar güçlenirsek, ne kadar sağlıklı ve ne kadar çalışırsak bedenen, ruhen ve düşünsel, kalben hepsi bir arada çocuklar. Tabii bunların hepsiyle birlikte sosyal hayatımız da çok önemli. İnsanlarla birlikte. Evet, bugün geldik matematik dersimizde grafik konusuna. Grafikler çocuklar günlük hayatımızda nasıl kullanırız? Bir düşüneyim şöyle. Evet, sınıfa gittin, arkadaşlarına dondurma almak istiyorsun. Ama kimin ne sevdiğini bilmiyorsun. Ne yapıyorsun? Bir anket yapıyorsun. Anket nedir? Düşüncesini alıyorsun. En sevdiğin dondurma hangisidir? İşte dört tane diyelim dondurma çeşitimiz varsa. Sütlü, çikolatalı, çilekli, vanilya olsun. Şey, e, kayısı olsun veya da sizin en sevdiğiniz hangisi ise. Şimdi dördüne soruyorsunuz. Diyelim sütlüyü altı kişi sevmiş, çikolatayı on kişi seviyor, çilekli on beş kişi seviyor. Diğer sizin kafanızdaki o dondurma e, kaç sevsin? üç sevsin, beş sevsin. Şimdi tespit ediyorsun. Ona göre ne yapıyorsun? Dondurmayı alıyorsun. Diyelim takım çalışması yapacaksın. Arkadaşlar matematik dersinde takımla görev almak isteyenler, tabii matematiği sevenler ne yapıyor? El kaldırıyor. Türkçeyi sevenler el kaldırıyor. Müziği sevenler el kaldırıyor. Diyelim Beden dersi de olabilir, diğerleri de olabilir, onu seviyor. Ve böylelikle insanların sevip sevmediği, arabayı sevip sevmediği, hangi arabaları sevdiğini, hangi çiçeği sevdiğini, hangi takımı sevdiğini, futbol takımı olabilir, basketbol takımı olabilir. Böylelikle tabloları oluşturup verileri alıyoruz. Biz bunlar veri diyoruz. Verileri alıyoruz, tablolara yerleştiriyoruz. Tabii bunu yerleştirmek için dört yöntem öğreneceğiz. Biri çetele, iki sıklık, üç nesne, dört şekil. Şimdi öğretmenim bunlar ne, nasıl oluyor? Çetele nedir? Hadi başlayalım şimdi çocuklar. Öğreni anlattıkça dersi öğreneceğiz. Geldik. Şimdi çocuklar, Muallim Cevdet İlköğretim Okulu'nu biliyorsunuz. <laughs> Böyle yaparız ya. Şimdi çocuklar, tablomu ben hazırladım size öncesinden ve bakalım. Muallim Cevdet'te ikinci sınıfa giden öğrenci sayıları. Diyelim iki A, iki B, iki C, iki D, iki E. Şimdi iki A'ya bakalım. on sekiz kişi. Bakın sıklıkla verilmiş verileri veriyoruz. Demek ki biz verilere bakın nesnelerin sayılarını falan verdiğim zaman biz buna ne diyoruz? Veri diyoruz. Sorunun verileri. iki B'ye geçiyoruz. yirmi dört kişi. iki D'ye geçiyoruz. yirmi altı kişi. iki E'ye geçiyoruz. otuz kişi. Oo! Evet. Şimdi çocuklar burada çetele yöntemini uygulayacağım. Şimdi iki A'ya bakalım. on sekiz kişi demiş. Bakın şimdi. on tane, on sekiz tane çizgi çizeceğim. Biz buna çetele diyoruz çocuklar. bir, iki, üç, dört. Bakın tam ortaya beş. Gördünüz mü çocuklar? beş tane. Devam ediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dikkatinizi çekiyorsa ritmik sayma beşer beşer gidiyorum. En sonda kalan olacak. Şu anda örüntü devam ediyor. Aynı hizada devam ediyor. Bakalım örüntü nerede bozulacak ya da devam edecek mi? Evet, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar beş, on, şöyle küçük bir daire alayım göstermek için. beş, on, on beş ve üç daha eklersek toplama işlemi on sekiz. Demek ki ritmik saymamız burada beş beş giderken örüntü olarak düşündüğün zaman burada bozuluyor. Örüntüyü de küçük bir hatırlama yaptık. Geldik. Şimdi burayı bitirdim.
iki B'ye geçiyorum. yirmi dört kişi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, dördü de ooo taşıyor. bir, iki, üç, dört. Gördünüz mü çocuklar? yirmi dört. Şimdi geldik. Bunu siz hızlıca yaparsınız. Artık kavradığınızı hissedebiliyorum. Buradan anlıyorum. Gözlerinizden anlıyorum. Buradan göremiyorum sizi ama <laughs> hissediyorum. Evet. Başlıyorum çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş. Öğretmenim burayı altı yapamaz mıyız? Çocuklar kural bu. dört tane ve yana yatay çizgi çizip beş yapıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve biri buraya koyuyorum. Dikkatinizi çekiyorsa çocuklar dört. Bakın şurada dört tane kalmış. Bir tane çetele olmadığı için çizik çizemiyorum. Burada da bir tane kal olduğu için biri koyuyorum. yirmi bir. Şimdi iki D'ye geçiyoruz. Evet bakalım. Evet yirmi altı. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Etti on beş. bir, iki, üç, dört, beş. Evet yirmi. bir, iki, üç, dört, beş. Çocuklar bayağı sığmayacak, şuraya koyuyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Bir tanesi de şöyle şuraya koydum. Çıktı ama olsun. Önemli değil. Geldik iki E sınıfına. bir, iki, üç, dört, beş. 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 beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Şuraya yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, otuz. Evet çocuklar, çetele tablosunu öğrendik. Verilerimizi hazırladım. Ve bu verilere göre çetele tablosunun içerisine ne yaptım? Çubuklarımızı, çizgilerimizi yerleştirdim. iki A sınıfı on sekiz, on sekiz tane çetele var. Burada yirmi dört, yirmi bir, yirmi altı, iki E, şey iki D pardon, iki E'de otuz kişi. Evet, geldik. Bayağı yorulduk değil mi? Şimdi çocuklar sıra sıklık tablosu.
Şimdi çocuklar, sıklık tablosu demek sayısal ifadeyle sunmak demektir. Çeteleyi görüyorsunuz. Çetelemizde çocuklar, çetelemiz diyelim görüyorsunuz şurada. Ama ilk önce tabloyu okumak gerekiyor. Evet, çay molası. <laughs> Kumandama deyince açıldı. Şimdi çocuklar, sıklık tablomuzda ilk önce çetele tablosuna bakalım. Çetele tablomuzda çocuklar günler var. Diyelim bu günlerde ne yapalım, ne hangi ma- e, mantığı yakalayalım? Bir günde okuduğun kitap sayfası. Evet. Mesela diyelim pazartesi günü kaç tane sayfa okumuşsun? Salı günü bir kitapta kaç sayfa okumuşsun? Çarşamba günü, perşembe günü ve cuma günü. Gelelim çeteleyi okumaya. Ve böylelikle sıklık tablosuna pazartesi günü kaç tane oku, sayfa okuduğunu, salı günü kaç sayfa okuduğunu, çarşamba, perşembe, cuma günü kaç sayfalar okuduğunu bakacağız. Şimdi pazartesi günü bir çetelede beş tane çeltik var demiştik değil mi çocuklar? Çizgi. beş, on, on beş, yirmi. Demek ki sıklık tablosuna ne yazıyorum? Evet, yirmi. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyelim salı günü. Salı günü kaç sayfa okumuşuz? beş, on, on beş, iki de bu, on yedi. Evet. Çarşamba günü beş, on, on dört. Hmm, ben bir şey fark ettim. Bu tabloyu kuran çocuk pazartesi günü ilk başta çok büyük hevesle kitap okumuş ve yirmi sayfayı bitirmiş. Sonra salı günü on yedide on yediye düşmüş, sonra on dörde düşmüş. Bunun sebebi ne olabilir acaba? Araştırmak lazım. İşte o yüzden tablo kurmak, çetele kurmak çok önemli çocuklar. Kendi hayatınız içerisinde de okuduğunuz kitapların diyelim sayısına, sayfa sayısına baktınız. Kaç tane kitap okuduğunuzda da bakabilirsiniz. Yani kaç kitap okudunuz? Haftada kaç kitap okudum? İki tane, haftada üç, burada bir. Niye azaldı? Bunun neden niçinlerini araştırabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Evet. Perşembe günü beş, on, on beş, yirmi, üç de burada yirmi üç. Oo, bir anda artmış. O zaman bu sayfa okuma sayısının artışının sebebi ne olabilir? Çok merak ettim. Cuma günü beş, on ve bir. Bir anda da düşmüş.
Galiba burada <laughs> boş zamanı varmış, bayağı okumuş, istekliymiş. Burada düşüne göre zamanı kalmamış olabilir. Zamanı az olunca az okur, yorgundur. Yani hep böyle e, sebep niçinlerini de araştırdığımız zaman e, daha iyi ulaşabilmek için tabloyu kullanabiliriz. Evet, sıklık tablosunu öğrendik çocuklar. Çetele tablosundan sıklık tablosuna e, geçirmek, geçmiş ya da onu çevirmeyi öğrendik. Gördüğünüz gibi buradaki çetelelerden yararlanarak sıklık tablosu oluşturduk. Geldik sıra. Evet, benim zulalarım burada. Evet. Nesne grafiği. Evet çocuklar. Şöyle yapayım. Evet. Ne güzel değil mi çocuklar? Hayal gücünüzü kullanırız. Tiyatroda yapabiliriz. Şimdi çocuklar nesne grafiği kısaca anlatayım. Tablomuzda, tablomuzda çocuklar uçtu gitti. Tablomuzda çocuklar şekillerden yarar, pardon resimlerden yararlanıyoruz. Nesnenin kendi resmini koyuyoruz. Örneğin gül. Gül resmi, lale, lale resmi, diyelim papatya, papatyanın resmi ve diyelim nergis, nergizin resmini koyuyoruz. İşte bu nesneler, nesneleri kullanarak görsel olarak daha böyle dikkat çekici oluyor. Bazı insanlar çetele yaparak yapıyor. Bazıları sıklık tablosu kullanıyor sayılarla. İşte çeteleyi biliyorsunuz, çubuk, çizgi. Burada da nesneleri kullanıyoruz çocuklar. Şimdi geldik. Diyelim en çok e, sevdiğimiz çiçekler hangisi? Bir grup insanlara soruyoruz. Bir çiçek, yani buradaki bir nesne şekli iki kişiyi anlatıyor. Diyelim ben diyelim güle bakıyorum. Bu bir tane gül resmi var. O zaman iki kişi. İkinci resme bakıyorum. Dört kişi. Üçüncü resme bakıyorum. Altı kişi. Dördüncü resme bakıyorum. Sekiz kişi. Ve son resmine bakıyorum. Gülün son resmine baktığım zaman da on kişi. Ben buraya çocuklar sıklık tablosuna çevirdim nesneyi. Gördünüz mü? Demek ki gülü seven kişi sayısı on kişiymiş. Laleye geldik. Laleli de burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane var. iki ile çarparsak altı kere iki on iki. Evet, on iki kişi seviyormuş. Eğer biraz çarpma işlemi de zorlanan olursa ritmik say- sayarak yapabilir. Önemli olan alternatif seçenek yaratmak çocuklar. Tamam. Seçenek, soruya ulaşabilmek için yöntem ve seçenek yaratacaksınız. Ritmik de yapabilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Geldik papatya. Burada da üç tane papatya resmi var. O zaman iki, dört, altı ya da üç çarpı iki. Ne yapıyoruz? altı. Hmm, papatya seven sayısı azmış çocuklar. Burada az. İnşallah sizler hepsini eşit seviyorsunuzdur.
Evet, Nergis bir, iki, üç, dört, beş tane var. Yani iki ile iki bir resim, yani bir e, Nergis resmi eğer iki kişi ise o zaman ne yapacağız? Buradaki beş ile ikiyi çarpacağız. beş kere iki, evet on. Evet çocuklar. Şimdi çocuklar buradan değişik soruları cevaplandırabiliriz. En çok sevilen çiçek hangisi? Evet, bakıyorsunuz. Siz şu anda cevap vermişsinizdir. Evet, ben size söyleyeyim gene. Lale. Peki en az sevilen çiçeğimiz? Evet. Papatya. altı. Peki eşit olarak seven kişi sayısı hangi çiçekler? Gül ve nergis on, on eşit. Evet çocuklar. Geldik son şeklimiz. Bu esnada çocuklar benim zilim bayağı uçtu, Süpermen oldu. <laughs> Yerlerde şu anda ama <laughs> benzini bitti. Geldik şekil grafiği çocuklar. Şekil grafikte de çocuklar gördüğünüz gibi ben burada yuvarlak, içi dolu yuvarlak bir şekli tercih ettim. Siz karede, üçgen, yıldız, ne bileyim aklınıza gelebilecek başka şekilleri de e, kullanabilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Şimdi ben şekillerden yararlanıp bunu sıklık tablosuna çevireceğim. Şimdi önemli olan şu çocuklar. Ko- hangi konuyu anket yapalım ya da temayı işleyelim? Ben şimdi matematik, Türkçe, müzik ve hayat bilgisi derslerini seven kişi sayısına baktım. Bu bizim sınıfa da uygulanabilir. Başka sınıflarda okul için uygulanabilir, mahalle için uygulanabilir, şehir için uygulanabilir, Türkiye'nin her tarafı için uygulanabilir çocuklar. Tabii ki kapsam büyükçe e, iş zorlaşıyor. Diyeceğim o ki, şimdi şurayı açıklamayı iyi bilme, okumak gerekiyor ve bilmek gerekiyor. Her şekil iki kişi gösteriyor. Şimdi çocuklar üç kişiyi de gösterebilir, dört kişiyi de gösterebilir, beş kişiyi de. Ben şimdi basit, anlaşılır olsun diye iki kişi olarak tercih ediyorum. Yani size daha rahat anlatıp sizin daha iyi anlayıp ve kavrayıp öğrenip bunu hayata uyarlamanız için ben bunu en basit, en sadesinden anlatıyorum ve iki sayısını alıyorum. Şimdi her şekil iki kişi diyor. O zaman demek ki ben bunu iki kişi olarak düşüneceğim. Şimdi baktık, matematiği en çok seven kişi sayısı bir, iki, üç, dört, beş tane yuvarlak var. O zaman beş ile ikiyi çarparsam evet on. Matematiği on kişi seviyormuş. Türkçe'ye geçtik. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet. Türkçe'de Eşitler. Evet, müziğe de geçiyoruz. Müziğe geçtik. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Oo, müziği bayağı seven varmış. Evet. Hayat bilgisi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ile ikiyi çarparsak altı kere iki, on iki. Evet. Şimdi çocuklar tablo okuma, okumayı yapalım. En çok seven, sevilen ders müzikmiş, on dört. Bu tabloda tabii ki. Hayat bilgisi ikinci sırada. Üçüncü sırada matematik ve Türkçe. Peki ikisi eşit olan, yani kişi sayısı olarak aynı sayıda sevilen dersler Türkçe ve matematik. Evet. Bugün çocuklar çetele, sıklık tablosu, nesne grafik tablosu ya da grafiği diyelim ve şekil grafiğini öğrendik. Sıra sizinle küçük bir oyun oynayalım. Şimdi çocuklar ben evimde canım sıkılıyor. Sıkılmaması için de ben bu dersimle ilgili bir deney yapacağım. Bu deneyde yapmam gereken malzeme çocuklar kağıtlar. Matematikte biliyorsunuz şöyle karelerimiz var. Kareleri eşit kesiyorum. Haksızlık olmasın. Evet, verilerim şu çocuklar. Cetvel. Burada yazdım ben çocuklar. Kalem, plastik kalem, tahta ve çok sevdiğiniz balon. Evet. Şimdi dört tane verim var çocuklar. Tablomu oluşturdum. Ve hangi yöntemi uygulayacağım? Çetele yöntemini uygulamaya karar verdim. Şimdi çocuklar verilerimi yazdım. Buraya da tablomu oluşturdum. Balon, plastik kalem, tahta ve cetvel. Şimdi bakalım çetele koyacağım. Çeteleyi nasıl yapacağım? Şimdi çocuklar kalemimi aldım. İlk başta balondan başlayacaktım. Başlamayacağım. Plastik kalemden başlayacağım. Şimdi saçıma sürüyorum. Şöyle elektriklenme yaratacağım. Evet. Şöyle iyice sürdüm. Biraz da sakallarıma süreyim. Hmm, güzel. Şimdi bakalım kaç tane kağıdı alacak. Bir daha sürerim. Evet. Kaç tane kağıt alırsa tabloya onu yapacağım. Evet. iki tane aldı. Gördünüz değil mi çocuklar? Evet. Bayağı sürersek, sürtersek çocuklar çok iyi bir sonuç alacağız. Evet. Plastik kalem iki tane. Şimdi geldik balona. Evet.
Evet. Hmm. Sakalıma da süreyim. Bakalım çocuklar. Oo, çok güzel. Bir daha yapacağım çocuklar. Dört tane gördüm. <laughs> Sakalımı çok sevdim. Evet. Oo, <laughs> gördünüz mü çocuklar? Şöyle yapacağım. Evet, bakın hala duruyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Oo, bayağı elektriklendi ve bayağı kağıdı topladı. otuz. Şöyle atalım çocuklar. otuz. Şimdi otuz tane buraya ne yapacağım? Nasıl sığdıracağım? bir, iki, üç, dört, beş. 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 Çeteleye bakar mısın? bir, iki, üç, dört, beş. Çocuklar burada beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Ama ben çok basit yapacağım. altı kere beş, otuz. Gördünüz mü çocuklar? Hatta sıklık tablosu olarak şuraya da şöyle otuz diyeyim. Buna da iki diyelim. Gördüğünüz gibi tahtaya bakalım. Ay kafam. Oo, acıdı. Ah. <laughs> Şaka şaka. Evet, evet. Biraz daha yapalım da balonu geçmeye çalışsın. Bakalım elektriklenmeyi yapacak mı? Kaç tane kağıt alacak? Bir daha yapalım. Haksızlık olmasın. Hmm.